En komik mücadeleye hazır mısın? Kim daha iyi çizerse o bir ödül alacak. Harika olacak. Siz Multido kanalındasınız. Sanırım resim yapacağız. Evet. Bayanlar, ödüller için resim yapmaya hazır mısınız? Ve ilk ödülleriniz bu para olacak.
Wow!
Çok fazla var. İnanın bana, uzun bir süre için yeterli olacak. Vay be! Onları almalıyım. Kesinlikle alacağım. Ben gerçek bir sanatçıyım. Ne? Bunu yapamazsın. Bu benim param. Hey bak, orada kim var? Nerede göster? Saf. Resmimizin ıslandığına çok sevineceksin.
What the?
Ne? Bunu neden yaptın? Benim hatam değildi. Ne yapacağım şimdi? Tüm çizimler ıslanmış.
Mamma mia!
Benim hatam değil, kendisi oldu. Sanat eseri neredeyse hazır. Bu müthiş olacak. Ne oluyor ya? Herkes parama göz dikmiş.
What the?
Senin pisliğine ihtiyacımız yok. Al şunu. Hey, acıtıyor. İyi oldu. Katılıyorum. O, ayrıca çizimi de alacağım. Hayattayım. Başaramadım. Resmim mahvoldu.
What the?
Benimki çalındı. Bu hiç adil değil. Her şey adil. Sen kurallara göre oynamıyorsun. Ne saçmalık. Evet, Jess kazanıyor. Biliyordum. Ben en iyisiyim. Paranızı yakalamak için hazır olun. Kendime de alayım biraz. Benimkiler de burada. Belki de ben de alırım. Ne kadar para var? Ödülün çok değerli olduğunu söylemiştim. Benim. Aslında benim. Bir saniye ve bir sonraki ödülünüz... Şimdi güzel kelebek şeklinde bir popit sizi bekliyor. Harika, onu alacağım. Kim alacak göreceğiz. Benim olacaksın. İyi ki yedek kalem var.
Yes.
Bu tesadüfler de ne böyle?
What the?
Tamam, beni kızdırdılar. Popit benim. Ah, onu kimseye vermeyeceğim. Yanacaksın şimdi. Dikkat et. Her şey kontrol altında. Ya da değil. Aa, yanıyoruz. Yangın. Ben yaptım, ben düzelteceğim.
Sana iyi olacağını söylemiştim. Ama resim şimdi mahvoldu. Kimi seçmeliyim? Tabii ki. Tabii ki beni. Bahse girerim, benimki daha güzel. Ben de Popit istiyorum. Seçim ortada. Bugün Betty kazandı. Tabii ki ben. Ben en iyisiyim. Popit sana doğru uçuyor. Harika. Onunla oynamayı seviyorum. Benim olmalıydı. Al bas. Belki sakinleşirsin. Ben de istiyorum. Kim? Kim cüret eder? Ellerini çek. Bu daha iyi. Yeni ödülden şok olacaksınız. Bu sefer bu Japon balığı. Vay be. Hepsi değil. Bu sade bir balık değil. Tüm arzularınızı yerine getirecek. İşte kanıt. Sonunda tatlılar ülkesine gidebilirim. Ve ben en zengin olacağım. Ben ise en zeki olacağım. Sonsuza kadar yiyebilirim. Obur. Oy, ne kadar utanç verici. Hadi başlayın.
Let's go.
Balık kesinlikle benim olacak. Kazanmalıyım. En iyisini çiziyorum. Bu yüzden zafer cebimde. Vay canına, vay canına. Bu işe yaramaz. Balık sadece benim olmalı. Benim de sizin için balıklarım var. Ah sen. Bekle sen. Al bakalım. Hey, ne yapıyorsunuz? Bundan sonra nasıl arkadaşsınız siz? Neyse, daha bitmedi. Balıkları dürüst bir şekilde alamıyorsam onu gizlice alacağım.
Yes, yes, yes.
Ne? Nasıl cüret edersin? Bana neler oluyor? Hey, bacaklarımı geri verin. Balık olmak istemiyorum. İyi oldu sana. Bu hiç adil değil. Bacaklarımı geri verin. Ödülü çalmazdın o zaman. Bu arada bir kazanan seçmek zamanı. Tabii ki ben olmalıyım. Ya da ben.
Wow!
Sanırım ikiniz de bugün kazanmalısınız. Çizmeleriniz çok güzel.
Balık tüm arzularınızı yerine getirecek. Burada her şey alınmış. Bu hiç adil değil. Çok soğuk ya. Bakın, şimdi iPhone sizi bekliyor.
Hey!
Bu yüzden çabuk çizmeye başlayın. O benim olacak. Hiç de bile. Tabii ki hayır, o benim. Böyle bir soğukta sadece kartopu oynamalıyız. Ama neden bana? Resim yapıyorum. iPhone havalı ve pahalı. Bu yüzden çizmek daha zor olmalı. Neyse, ben hallederim. Ben güçlüyüm. Hey kızlar, biraz kar yakalayın. Dikkatimi dağıtmayacağım. Aa, nasıl bıktım. İşte böyle daha iyi olacak. Of ya, bunu hiç düşünmedim. Ama kar topu bitmedi. Yakalayın. Hayır, vuramayacaksın. Garip, hiç kar topu vurmadı onları. Neyse, bu kar topları kesinlikle geçmeyecek.
Mamma
Kay, dikkat et, bak. Of ya. Yakala. Ha, işte düştü. İyi ki bana atmadı. Sonunda vurdum. Bu kalemlerle uğraşmaktan bıktım. Aptal eldivenler. Belki de böyle daha iyi olur. Böyle mi yapsam acaba? Zaman doldu. Ne çizdiğinizi gösterin. Benimkine bak. Kesinlikle kazanacağım.
Yes.
Ve en iyisi bende. O daha güzel. Ben de zar zor bitirdim. Başardın mı? Ama harika görünüyor. Betty kazanır. iPhone senin. Onu buzdan kurtarmalıyız.
Bingo!
Bu çekiç bana yardım edecek. Ne kadar gürültülü. Dikkatli ol. İşte benim değerli iPhone'um. Ne? O paramparça. Ne yaptım ben? Neden bu kadar sert vurdum ki? Al iPhone şimdi. Evet. Ödüller için çizim yapmak inanılmaz derecede eğlenceli. Sadece resim yaparak kaç tane havalı hediye alabilirsiniz hayal edin. Ve ayrıca öfkeli bir şekilde yarışırken size ve arkadaşlarınıza ne kadar komik şeyler olabilir. Güzeldi, katılıyor musunuz? Daha fazla görmek için kanalımızda kalın.